Hadi. Evet. Turgay. Bursa'dan hepinize iyi akşamlar. Gördüğünüz gibi evet. Bursa Çekirge Devlet Hastanesi yine maç öncesi hazırlığını tamamlamış. Güvenlik ve teknik servis müsabakası öncesindeyiz. Evet. En sol taraftan başlayalım. Evet hocam, maçla ilgili kısa bir görüş alalım sizden.
Dostça bir maç olsun, başka bir şey istemez.
İyi olan kazansın.
Dostluk kazansın.
Hem dostluk hem biz kazanalım.
<laughs> Dostluk kazansın, biz de kazanalım. Dostluk kazansın.
Dostluk kazansın.
Dostluk kazansın. Kazasız belasız atlatalım yeter.
Centilmence maç olsun.
Hayırlısı olsun.
Güvenlik kazansın.
Güvenlik kazansın.
Evet, gördüğünüz gibi centilmence yorumların arasında biraz sonra başlayacak olan maçta biz de her iki takıma başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Yusuf abi, bir dakika gitme abi.